Değerli model severler, herkese merhaba. Kusura bakmayın, biraz iş yoğunluklarından kaynaklı e, ara vermek zorunda kaldım. Hem havaların sıcaklığı hem işin beklediğimizden daha yoğun geçen bir süreç olmasına kaynaklı bir ara vermek zorunda kaldım. E, olta sandalımızın bir bölümünü çektim. Yoklama macununun sulu zımparalı kısmını, ancak onu yükleyemedim. Onu da yükleyeceğim. E, bugün sizlere aslında en önemli şey ve gemideki en tehlikeli şeyden bahsedeceğim. Su hattının ve faça hattının çizimi. Ee, gemide öncelikle şunu size bahsedeyim. Faça hattı, geminin, her geminin bir deplasman tonajı ve taşıma kapasitesi vardır. Faça hattı aslında bu dengeyi size sunan e, bir çizgidir. Yani boya ile o geminin e, tonajına göre, deplasman tonajına göre e, suyun içinde göstereceği dirençtir. Faça hattı e, zehirli boya, yani karina boyasına kadar e, olan kısmı, yani faça hattı tamamen suyun dışındaysa gemi e, boş, sintineleri boş, e, yük alabilir pozisyonda iken faça hattı eğer suyun içine gömükse artık o gemi daha fazla taşımak istememektedir. E, bu aslında faça hattının bütün her şeyinin e, olmasının amacı bu. Şimdi modellerde faça hattını şöyle çiziyoruz. İki yöntem uygulanıyor. Bir, E, omurga hattından baş ve kıçın e, yükseklikleri belirlenerek e, baş bodoslama ve kıç yekenin oraya, kıç bodoslamaya bir çizgi koyuyoruz. E, gemimizi şimdi göstereceğim size. Ben hazırladım çünkü çok uzun sürüyor hazırlaması. Pardon, özür dilerim, bir saniye. Gemimizi bu şekilde e, baştan ve kıçtan aynı seviyeye getiriyoruz. Ondan sonra benim böyle bir aparatım var. Bu biraz e, bu iş dışında profesyonel amaçla kullanılan tornacıların kalibrasyon ölçmek için kullanmış olduğu bir e, aparat. E, bir tane T şeklinde bir e, iki tane işte sallıyorum beşe beş altıya altı çıta yapıştırıp aynı sistemi kurşun kalem siz de yapabilirsiniz. Gemiyi baştan ve kıçtan yükselterekten aynı seviyeye getirdim. Şu an hiç dokunmak istemiyorum. Bilerek gemiyi ellemiyorum. Ve ikinci önemli şey, e, su terazisiyle de sancak iskele ve başkıç istikametinde dengede olduğunu gördükten sonra e, birazdan çizimini göstereceğim size. E, faça hattı işaretlemek için de şöyle. E, biliyorsunuz ki baş bodoslama altı boştur. İnsanlar buradan ölçü alırken zorlanıyor ya da işte yekenin e, çapraz açılı gelebiliyor. Ben şöyle bir mastar yapıyorum kendime. İşte omurga hattına dayanacak mastar, e, faça, faça çizgisini gösterecek olan mastar. Bunu omurganın üstüne dikkatli bir şekilde koyduğum zaman, şimdi dengeyi bozmak istemiyorum, bana direkt faça hattımı veriyor. Bunu da plana göre çıkartıyorum. Onu da söyleyeyim sizlere. Bunu şöyle kenara bırakayım. Şimdi buradaki en önemli husus şu. Gemiyi e, baştan ve kıçtan aynı çizgiyi kalem değme, değmesi anında artık yerinden hiç oynatmıyoruz.
Ve baştan başladığımız e, çizgiyi kıça kadar yekpare mümkün olduğu kadar hiç oynatmadan götürüyoruz. Aynı zamanda da şuna dikkat edin. Geminin baş ve kıç kısımları kavisten kaynaklı e, biraz daha dar. Vasat kısımları yani orta kısımları şişkin olduğu için eğer siz bu dengeyi elinizle ayarlamazsanız gemiyi kalem ittirecektir. Bu da geminin e, tezgah üzerindeki duruşunun sepiyesini bozacaktır. Bunu istemiyoruz. Şimdi şöyle geminin üzerine fokuslayayım. Bu masa tezgahını inşallah becerebilirim. Size çünkü bunu özellikle göstermek istedim. Ee, bakalım şunları şöyle öncelikle şuradan bana mani olacak aletleri şöyle bir alayım. Evet. Bismillah diyelim. Gemiyi hiç kımıldamayacak şekilde şöyle elimle sabitliyorum. Bakın aslında çok basit bir işlem. Tek parça. Ee, şeyin üzerinde naylon olduğu için naylon biraz kaymayı engelliyor ve bana da şurada hata yaptırıyor. Bir saniye. Şöyle götüreyim. Böyle çünkü su akışını bulmuştuk. Sanırım burada masanın üstünde olmayacak bu iş. Şimdi diğer tarafa deneyeyim. Bu taraf çok hoşuma gitmedi. Evet, burada gayet güzel kayıyor. Sanırım ön tarafımda işte Japon pislikleri, e, aksesuar temizlerkenki reçine pislikleri, bant izleri, bunların hepsi tabi etkiliyor. Şu kısım çünkü bayağı kötü. Ne yapabilirim diye düşünüyorum. Şimdi geminin şöyle bir kumar oynasam. Bir kontrol edeyim tekrar. Evet.
Bakalım. Şimdi alacağım, elime kontrol edeceğim. Eğer olmadıysa başka bir masada çizeceğim. Evet, olmuş. Alttaki çizgiyi baz alacağız. Ancak kıç, kıçta var bir hata. Evet. Evet, şu an oldu. Şöyle göstereceğim size de. Çift çizgiler oldu ama ben tabii nerede hata yaptım, nerede yapmadım bildiğim için e, bu benim için çok önemli değil ancak her ne kadar ne olursa olsun bu şekilde bir masada size yapmanızı tavsiye etmiyorum. Şöyle bakın. Şöyle baz alırsanız görünebiliyor mu bilmiyorum. E, alttan gelen çizgiyi mi rengi alacağım ben? Çift çizgi oldu ister istemez. Alttan gelen çizgi birbirini karşılıyor. Şimdi e, buraya bantlayacağım. Dıştan. Burada şunu ikaz edeyim özellikle. E, daha sonrasında ben kendim onu yalnız yapacağım. E, şu şöyle göstereyim bir saniye. Şu yekenin birleşme yeri ve baş bodoslamanın birleşme yeri, buralar boya kaçaklarının en fazla olduğu yerdir. Özellikle oradaki kısımda tırnağınızla modele zarar vermeden e, bandı ezerekten oranın e, kaçak vermesini engelleyin. Aksi halde oradan muhtemelen e, kaçak verecek. O da sizi üzecektir. Buna mahal vermeyin. E, ben maskeleme bandı olaraktan e, üç M'in Şöyle iki tane e, yeşil bandı var. Hep öyle kalmış benim hafızam. Yeşil bant, yeşil bant. E, evet. üç M'in altmış beş yirmi ve altmış beş yirmi bir. Bunun bir tanesi üç milim, bir tanesi altı milim. E, biraz pahalı. Yani Amerikan malı ama e, size çok uzun yıllar yetecektir. Yani düşün elli beş metre oluyor bir bant. E, gemi kırk santim. Yani oradan oran orantı yapabilirsiniz. E, genelde dıştan bir tur ince bant dönüyorum. Üzerine dön, bindirmeli bir tur kalın bant dönüyorum. Ondan sonra da gazete ve normal kağıt bantla kapatıyorum. E, ben bir bantlayayım. Boya öncesi yine size bantlanmış halini nasıl bantladığımı, ne yaptığımı mümkün olduğu kadar e, anlatmaya çalışacağım. E, şimdilik müsaadenizi istiyorum. İyi günler diliyorum.